Sayın Öz.
Sayın Başkan, Manisa'da tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir çiftçimiz dosya hazırlayıp ilçe müdürlüğüne gittiğinde kendisinden yüz seksen kalem civarında işlem için yüz yetmiş beş lira ile iki yüz otuz lira arasında döner sermayeye para kesilmektedir. Bu kesilen paralar hangi yasal düzenleme ve gerekçe gösterilerek hangi hizmet karşılığında alınmaktadır? Yüz milyonlarca lira, liraya bulduğu tahmin edilen bu bedeller hangi çalışmalarda kullanılmaktadır sorusunu sormuştum ama bununla ilgili bir yanıt alamadım. Nerelerde kullanıldığı ile ilgili tekrar sizden e, yanıt bekliyorum. Yine bir sorum daha var. Bakanlığımız bünyesinde İl Özel İdare Müdürlüğü'nde kurulan Mera Komisyonu'nda damızlık hayvan birlikleri bu sektörün de kurumuyuz diyerekten söz hakkı talep etmektedirler. Siz bu konuya ne, ne şekilde düşünüyorsunuz? Üçüncü sorum ise Gölmarmara ilçesi Hacıbaştanlar köyünde köy civarında damızlık Sanem keçi ahılı yapılmıştır. İbrahim Güngör tarafından yapılan bu ahıl e, bir gece e, saat on yedi.
Teşekkür ederiz Sayın Öz.